Evet gençler. Yayın herhalde durmuş. Yayın durunca mecburen böyle oluyor yani. E, diyecek bir söz bulamıyorum. Şöyle aşağı doğru ineceğim de şu kamera açısını birleştirelim. Tamam. Güzel. Arkadan bir destek. Of of. Araba kayıyor. Tamam. Farklı bir arabamız, farklı bir araba almamız lazım aynen. Şuradakiler iteliyor. Güzel. Sevdim bayağı. Kayıyor da arabamız ama ne yapalım? Şöyle bir direkt çekelim. İneceğiz ya, ineceğiz. Helikopter alacağız gençler, helikopter. Şöyle hilelerimiz var. Abi e, motosiklet kamu toplar. Hadi yüklensene fotoğraf. Öleceğiz ya. Ya da ölmüyoruz bence, bu hileli. O güzel. Gençler yeni arabamı var, bulaşmayın ya. Abi biz ölmüyoruz. Yoksa normalde ölürdük de. Ölmüyoruz işte, sıkıntı o. Hileli açmışız, ölmüyoruz. Yani o kadar sevinmeyin iyi oynadığımı. Zaten e, bu oyunu bilenler benim nasıl iğrenç oynadığımı anlamıştırlar. Evet, arka tekerlek gitti. Yeni bir araba almamız lazım ama boşver, uğraşmayacağım. Şöyle yapabiliyor muyuz ya? Hem şununla uğraşsam, hem şunu alsam. Tamam. Dur abi. Tamam. İn. Hoppala. Ooo. Uçuyoruz. Ah. Çok güzel. Evet gençler. Enter diyelim. Tamam. Bin. Şunu kapat. Bin bir. Kardeş bin. Tamam. Neye basıyoruz lan bu? Çok güzel bir yere geldik. Maşallah. Maşallah. Nazar değmesin. Nazar değmesin maşallah. Ee, şuradan bir uçalım gençler. Uçalım. Hoppala. Evet, tavana çarptık. Güzel. Zaten burada durmamız lazımdı çünkü çünkü şurada su varmış. Şurada bir tane daha araç alalım. Gemi yok mu ya, gemi? Lan bunu Türkçe yapsanıza. Kum patlar. O ne demek lan? Honda'ymış. Geri gitme var mı? Geri gitme. Şey bir geri yok lan, yanlış yaptık. Ee, şu neymiş?
Bir kişi var.
Geri nasıl gideceğiz ya? Ee, biz bunu alalım. Binelim. Gidelim. Zaten bu suda açılacaktır ya. Evet. Bitti gençler. Tamam. Çok güzel bir bölüm oldu. Şu oyunun gerçekliğini görüyor musunuz? Uf uf uf. Şey ilerleyebilsem. Oh, çok güzel geçiyoruz. Of of, ölümümü izleyin gençler, ölümümü.
Aynı şekilde, aynı şekilde. Beytlere bir şey.
Ben sizi kılıç öldürürüm lan. Kılıç diyorum ya, bıçak işte. Şöyle hepinizi öldüreceğim ben. Önce sen, önce sen. Bir öl. Tamam. Sonra bana bura şu var ya şu. Siz de. Köprü yapacağız ya. Başka şöyle şu var. Tamam. Hadi. Gençler. O havada vurdular ya. Helal olsun. Biz de size havada vuracağız. Hadi. Bir. Şu. İki. Şu. Üç. Şu. Dört. Hadi hadi. Öldü herhalde. Şu beş. Lan şarjör bitmiş. Haberimiz yok. Tamam. Al sana. Ölmüyor. Zaten biz ölümsüzüz gençler. Ölümsüz olduğumuz için sıkıntı yok. Şöyle. Oh, tamam. Şimdi ben İngilizce bilmediğim için gençler. Hoppala. Lan nasıl gidiyoruz ya? Dur bir, bir dur gençler. Gençler oyun bayağı girdi. Vur vur. Abi sen de vur, sen de vur. Uy güzel. Bayağı beğendim. Balıklama daldık gençler. Şöyle gidiyoruz. Neye uğradığımızı şaşırdım ya. Aynen. Neye uğradığımızı şaşırdığımız deyim var ya, işte o buradan çıktı. Çık çık çık. Lan bari suda vurmayın ya. Ya gemi, gemi çağırmayı deneyeceğim ya. Deneyeceğim. Şöyle bakalım. Amerikan kasası falan filan. Kompaktlar. Kompakt ne ya? Allah rızası için.
Sonra aşağı iniyor herhalde. Spor, süper, uçak. Tamam.
Tam adama küfür edecektim önüne baksana haber diye.
Tamam gençler, şu uçağı alıp gidiyoruz. Şu uçağı alsak gideceğiz zaten. Hadi hadi gençler. Bin. Şunu kapatalım, binelim. Ya buna nasıl bineceğiz ya? Tamam gençler, şu dışarıdan basacağız. Şeyi de değiştirdik herhalde. Açıyı değiştirdik.
Oyunda Tyler Turtle diye bir adam.
Nasıl değiştirdiğimi de bilmiyorum. Şunlarla mı değil? Vur. Aga vur vur. Vurun lan vurun. Şimdi ben uçağımı çağırayım da görün. Sen de vur kardeş. Şöyle bir seni bıçakla lan. Seni bıçakla keseceğim lan.
Yarın anca gelir.
Al. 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 İşte öyle bağırırsın. Tamam. beş yıldız olmuşuz da. Şöyle bir uçağı çağıralım.
Oyunun bitmesine ne kadar kaldı?
Tamam. Öldük. Evet gençler. Ee, ölme varmış. Öldük şimdi. Tebrik ediyorum bizleri. Ee, video burada biter. Şöyle basamazsak. Evet. Yeniden doğduk. Hayat böyle işte. Ölüyoruz, yeniden doğuyoruz.
Abi tamir et.
Ee, şöyle bitirmeyi düşünüyorum artık. Bitirelim ya.